22 Mayıs'ta TYP kapsamındaki İşkur sona eriyor. Yalnız akıllarda şu soru var. Devam mı edecek yoksa sonlanacak mı? Ve bir de insanlarımızda şöyle bir algı oluşmuş. 500 kişi seçilecek, elenecek denmiş. Ben buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Biz zaten deprem bölgesindeyiz. Bu insanlarımızın hayalleri yıkıldı, evleri yıkıldı. Bu insanlarımız her şeylerini kaybettiler. Şimdi işleri yok. Bu eğer uzamazsa 2000 kişi nereye gidecek? Bir, 2000 kişi evini nasıl geçindirecek? İki, farz edelim ki uzadı, eleme olacaksa bu kalan 1500 kişi ne yapacak? Ne yiyecek, ne içecek, nerede çalışacak? Bunun inşallah hesabını yapmışızdır. Bu insanları inşallah mağdur bırakmayız. Bir ikincisi, çok önemli bir konu daha var. Bu 500 kişi neye göre nasıl alınacak? Bu da ayrı bir tartışma. Bu çok önemli bir tartışma. Bunun için değerli dostlar takip edeceğiz. İnşallah hak yerini bulur. Herkes hak ettiği şekilde devam eder. Evine bakar, mutlu mesut yaşar. Buradan yetkililerimize sesleniyoruz. TYP'lilere sahip çıkalım.